Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Bir önceki videoda arabamızın yağını değiştirdik. Bildiğiniz gibi arabaya 4 litre yağ koyduk. Bu Nissan Almera araçlara kaç litre yağ konduğu konusu hep kafa karıştıran konu olmaya devam etmiştir. Bazı ustalar 3 litre, bazıları 4 litre yağ koyuyor. Kafalar karışıyor arkadaşlar. Biz Almera'ya... Şakir tut bakayım şöyle.
Yapıyorlar fabrikasından bunlar arabası. Ya şimdi adamı yoruluyor ya.
Evet. Şimdi 4 litre yağ koyduk. Yağı boşaltacağız.
Abi bizim 20 yıllık ustamız o bizim ya.
Şakir tut bakayım şunu.
Evet.
Elimde kamera varken tutamıyorum.
Buraya açmadım.
Şu yağ çubuğuna bak bakayım Yaşar abi.
Amir oldu. Hortum takıyordun Yaşar abi.
Yok Yaşar, yağ çubuğuna bak bakayım.
Ya şey hortum şey arızalandı o yani.
Bak orada. Bak şimdi şu var, çentik var ya şurada bak, şurada bak, tam şurada bak bak şöyle göster bak şöyle.
Sen şurayı diyorsun değil mi? Hı. Şöyle.
Bak şurada, evet, şu ortadaki buzlu yer. Bak şurası maksimum olması gereken yer.
Ha,
Bu çizgi değil mi?
O da he, yok şu şurası. Bak şu var ya şu.
Anladım.
bu taraklının yeri.
Bak şurası aynen.
Taraklının sonu değil mi?
Hı hı.
Tırtıldı.
Bak tak böyle.
Aynen.
Resim atmış adamlar ya.
Bak görüyor musun? Bak fazla.
Resim atmışlar değil mi?
Çok az biraz. Çok az ya.
3 koyacaksın işte şeyler.
2.7 diyor.
2.7, 2.9.
Hani yağ filtresi falan demek o 3.2. Bunun bir önceki kasalarında 2.9 yazmış. Hani 2001-2002'lerde yani arkadaşlar aklınızda olsun.
Yaşar abi 800 lira Artı artı.
Bir önceki kasalarda 2.9 yazmışlar.
8 lira.
Bizim Almera'lara 2003 sonrası 2.7 yazmışlar.
Evet, bu gayet 8 gram alsın.
Şimdi işin doğru garibi daha önceki yağ değişimi Şakir acaba 4 litre mi koydular? Belki ondan mı öyle yağ siyah çıktı Yaşar abi?
Üçlü çıktı, 3 litre çıktı diyor ya. Yok ya, amcama verdin ya.
Ya Şakir şunu tutsana.
Belki daha önce ondan siyah çıktı ya yağ.
Ha, bravo.
Şimdi Yaşar abi de makine vardı. Makine arızalanmış. Böyle alttan boşaltıyoruz mecburen.
Şakir görüyorum ben, sıkıntı yapma.
Tamam abi.
Çıkan yağ nasıl? Bak şimdi ona bakacağız. Bak yağ da simsiyah.
Ya daha yeni ya.
Ama simsiyah çıktı. Baksana şuraya bak.
Yok yok, siyah değil abi.
Daha ha?
Siyah değil. Şakir baksana bir litre oldu mu şuradan?
Ha, bak abi.
Şuradan.
Bak abi oldu abi. Tamam olmuş olmuş
Oldu mu?
Olmuş.
olmuş. Evet görsünler abi.
Aynen. 1 litre.
Evet.
Şu an 3 liraya kaldı.
Yaşar Usta'ya laf yok. Yaşar Usta 20 yıllık ustamız bizim.
Aa, Yaşar Usta.
Ha.
Yaşar Usta bizim bir tanemiz ya.
Ha. Hava gibi yerde yaşasınlar da nasıl ustalarız değil mi?
Yaşar Usta bilimum hayatta da lastik, rot balans, buji değişimi.
Sen abi gibi yerde yaşa da usta bul.
Ya değil mi? Şimdi tabii biz şimdi böyle İstanbul gibi merkez, şu an İstanbul'a bağlıyız ama şimdi merkez bir yerde olmadığımız için şu anda hani
Doğru söyle yani.
O sende kalsın abi. Onu alıyorum ya.
Evet, tamam abi. Nerede bu kapak?
Eksilir meksilirse ilave edersin onu.
Ha. Tamam. Tamam abi.
Daha yeni yağ yani, sıkıntı yok.
Tamam abi, sağ olun Yaşar abi.
dün biraz kararmıştı. Bir şeyine bak bakayım.
Yok yok, kararmamış abi.
Ha? Ha?
O kadar olur abi, motorun için siyahlı ya.
Biz bir sonraki değişim şey yapacağız ya. Nasıl olsa
Erken değişecek ya biraz.
Değişeceğim.
karbon clean temizliği yapacağız motora. Bir de ilaç atacağız.
Tamam.
Yaşar abi. Yine sana geleceğiz buraya. Bor mor bir şeyler yapacağız. Takviyeler yapacağız. Şakir'in arabayı da motoru biraz modifiye edeceğiz. Hani şey bakımından. Bakım olarak.
Yaşar. Efendim abi. Abi tak demedim mi? Tamam abi, tak dediysen tak.
Yaşar abi burada boş bulmak da mümkün değil ya. Yani sürekli yoğun sağ olsun. Bak bakayım abi şimdi. Abi tamam abi bak. Bak bak bak.
Tamam abi, az bir şey yine fazla senin dediğine göre.
Bak. Bak 3 litre koyduk yine fazla geliyor mu?
Evet.
Yani şey 2.7 yazmış ya.
150 abi.
Ama şu an iyi.
125 lastik, 25 yıkama.
Biz onu tabii kontrol edeceğiz ara ara. Hani yani eksiltme var mı? Şimdi yağı da aldık Şakir'e.
Tabii. Tabii aldık.
Takviyesini yapacağız. Aynen.
Fazlasını aldık yani. Bak 50-100 gram bir şey var ya.
Aynen. İn in in. Tamam kurtardı. Dün altını vurdu buraya da. Neyse ki arabayı biraz yükselttik. Yükseltince sorun ortadan kayboldu. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, Şakir'in arabasının yağını azalttık. Yani şu fazlalığını aldık dahası. Şu an araba orijinale geri döndü. 3 litre yağ var şu an arabada. Olması gereken sınır buydu. Bu işi de hallettik.
Evet.
İlerleyen farklı videolarda görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoş kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun.
Evet. Allah'a emanet.
Aa, Tapkan Şakir.
Kaptan yaptık kendimize aynen.
Şakir de tapkan bu arada bakın arkadaşlar.
Ha, Yaşar abiye laf yok. Yaşar abi 20 yıllık usta.
Aynen.
Havada usta yok çünkü.
Yaşar abi bir tane ya.
Aynen. <laughs>
Selamlar Yaşar abi.